Geliyor lan gevşek.
Yağlı müşteri, ıslak mendil.
Evet. Burası Sivas. Kayseri değilmiş. Şu anda arkadaşlar 570 bakalım göremiyorum. 580 kilometremiz var. Tabi bu seri seri olacak. Birinci seri olacak bu. İkinci seride bu yolun devam edeceğiz bu yola. Yani tek seferde bu yolu bitiremeyiz videoda. Bu yüzden seri seri yapacağız. Bu arada arkadaşlar şu selektörü bilen var mı? Verdiğim paraya değecek araç çok konforlu. Tabii ya ablacığım, abicim. Bayağı bir para verdik. Arkadaşlar lamba tuşuna basılı tuttuğumuzda selektör yapabiliyoruz. Şöyle bunu sollasak olurdu da neyse. Döneceğimiz yere geldik zaten. Az sonra Allah! Abicim aniden frene mi basılır? Konya'ya gidiyoruz galiba. Dümdüz gitsek Eskişehir'e gidiyormuşuz. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar videonun birçok kısmını donduracağım sıkılmamanız için. Şimdi Balıkesir Turizm sağdan gidiyor. Kayseriliyim arkadaşlar ben de. DGS mi var ileride? Şuradan geçebilir miyiz? Orada mı şey kapalı? Galiba. Kapalı mı? Aynen kapalıymış. Son anda gördük, frene bastık. Kapalı olmasaydı hızlıca geçerdik. Tünele giriyoruz. İlk tünelimiz hayırlı uğurlu olsun. 80'le gidiyor. Yolcular 120'den sonra hızlı gittiğimizde zaten bizden uyarı veriyor. Uçağımı bindiğimi düşünüyordum. Yok, otobüse bindiğimi düşünüyordum. Offroad'da mıyız falan böyle şeyler gelebiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar başlattığım anda çarpabiliriz. Evet, son anda manevra yaptım. Son anda kurtulduk. Tekerimiz patlayacak mı? Patlasa şimdiye patlardı. Hiçbir şey olmadı. Devam ediyoruz. Tam gaz. Şu anda 100 ile gidiyoruz. İkram verelim bir tane. Her seferde bir tane ikram vereceğiz. Daha yine arka taraf arabaya çarptı. Ya şu DGS'lerden sinir oluyorum. Yine kapalı değil mi? Kaçak geçiyordum ben eskiden buradan. Hızlıca basıyordum bir. Hızlıca geçince arabalar önden gidiyordu. Ben hemen arkalarından sıyrılıyordum. Beleşe geçiyordum. Tabii o küçük otobüsteydi. İlk başta verilen otobüsteydi. Şimdi de yapamıyorum onu. O yüzden biraz zor oluyor. 150 kilometremiz kaldı. Tam gaz geldik arkadaşlar. Şuradan Konya. Şimdi 100 ile viraj dönülür mü? Döndük. Hızımız 70'e kadar düştü. Şu anda çok deli manyak sürüyoruz arkadaşlar. Tam gaz. 10 kilometremiz kaldı. Ve Konya'mıza geldik arkadaşlar. Konya Otogara ileride. Şöyle biraz şey yaparsak U dönüşü var. Bunları hemen bir Ana! Ne yapıyorsun oğlum evladım? Şuna bak ya. Tıra bak tıra. Biz burada kaza yapmışız.
Aniden önüme de kırılmaz ama. Polis bey yakalayın şunu lütfen. Polis git. Yakala hemen onu polis. Şuna bakın nereye çıktık ya. Çok güzel ilerliyorduk. Önümüze kırdı. Bir tane de otobüs geliyor. Buradan hemen çıkalım. Şuna bak, rezalet. Araba geliyor, o da dönecek değil mi? Bari döneceğinizde söyleseydiniz abi. Sinyal falan verseydin. Bilirdim döneceğini. Mis gibi gidiyorduk. Bir tır yüzünden ne hallere geldik. Nereden gireceğiz ha, ileriden? Bu arada Konya'ya ilk defa geliyorum ben galiba. Konya otogarına. Aynen, Konya'ya hiç gelmemişim. Değişmiş. Konyalı olanlar yazsın. Konya otogarının aynasını yapmışlar mı? Hiç Konya otogarına gitmediğim için bilmiyorum. Şuradan döneceğiz. Sen de dur arkadaşım, bize çarpma, hemen şuradan geçelim. O tırcının yaptığı çok fena oldu. Bu kazayı unutamayacağım. Evet, park yerimizi gördük.